Hayranım bu şehrin bacalarına, irili ufaklı hep birazdan nasıl derinden gökyüzüne doğru bir türkü söylüyorlar öyle sessiz. Bu dizelerde insana özgü türkü söyleme niteliği bacaya aktarılarak kişileştirme yapılmıştır. Aşağıdakilerin hangisinde buna benzer bir kullanım vardır? Kişileştirme arıyoruz. A. Birer kalp bıraktılar bize kırık, ömrümüzce gözyaşı döktürecek. Burada yok. B. Selam olsun bizden önce geçene, selam olsun dosta, hasa, çile çekene. Burada da yok. C. Bu dünyaya biz de geldik gideriz, güzeller içinde yarsız gezeriz. Yine yok. D. İşte doğduğun eski evdesin birden. Yolunu gözlüyor lamba ve merdiven. Burada lamba ve merdivene yolu gözlemek özelliği, insana ait olan yol gözlemek özelliği verilerek kişileştirme yapılmış. E. Başka türlü bir şey benim istediğim. Ne ağaca benzer ne buluta benzer. Cevap D. Aşağıdaki dizelerin hangisinde abartma vardır? A. Derdim çoktur hangisine yanayım? Yine tazelendi yürek yarası. Burada yok. B. Bu resimde yaşıyor taze bir gül gibi gençliğimiz. Burada da yok. C. Tohum altta nefes nefese, kulağa gök gürültüsünde. Burada da yok. D. Her damlada bir umman var. Yüzdüm yüzdüm tükenmiyor. Umman okyanus demek. Damla gibi küçük bir şeyin içinde umman olması, okyanus olması abartı. Ayrıca ikinci dizede de yüzüp yüzüp tükenmemesinde de yine abartı var. E. Yükseğinde büyük namlı karın var. Alçağında mor sümbüllü bağın var. Cevap D. Tek bir kelime ile anlatılabilecek bir kavramı birden çok sözcükle anlatmaya dolaylama denir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde dolaylamaya başvurulmuştur? Mesela bacasız sanayi turizm demek. Turizm tek kelime, bacasız sanayi iki kelime. Buna dolaylama deniyor. Şıklarda da buna benzer bir şey arayacağız. A. Bu yıl Karadeniz bölgesinde pek yağmur düşmedi. Burada yok. B. Reklam filmleri bazı çocukları özellikle yiyecek açısından çok etkiliyor. Burada da yok. C. Marmara Denizi'nde sismik araştırmalar sürüyor. Burada da yok. D. Balıkçı derya kuzuları bunlar diye bağırıyordu. Derya kuzuları iki kelime. Aslında burada balık kastetmiş. Tek kelimeyle ifade edilebilecekken iki kelimeyle ifade edildiği için buna dolaylama deniyor. E. Çoban bir kayanın başına oturmuş, türkü tutturmuştu. Cevap D. Yukarıdaki altı çizili cümlede görülen anlam olayı aşağıdakilerden hangisidir? Gece boyunca bütün gözler onu aradı. Ama herkesin beklentisi boşa çıktı. Çünkü ünlü sanatçı adına düzenlenen bu geceye katılmak yerine tatile gitmeyi tercih etmişti. Burada gözler kelimesinde ad aktarması yapılmış. Gözler söylenerek aslında sanatçı kastedilmiş. Bu şekilde parça bütün ilişkisi yoluyla ad aktarması oluşturulabilir. Parça söylenip göz söylenip bütün olan sanatçı insan kastedilmiş. Cevap B. Bu cümledeki Ankara sözcüğünün anlamca kullanım özelliği aşağıdakilerin hangisinde görülmez? Ankara bu konudaki tavrını açıkça koydu ortaya. Burada Ankara yani yer söylenerek aslında insan kastedilmiş. Yani Ankara'daki insanlar bu konudaki tavrını açıkça koydu ortaya.
Bu anlam olayına ad aktarması denir. Şimdi şıklarda da ad aktarması olmayan bir şık arayacağız. A. Akdeniz turizm olanaklarını en verimli biçimde kullanmayı amaçlıyor. Akdeniz derken yer söylenmiş, Akdeniz'deki insanlar kastedilmiş, var burada. B. Güneydoğu'nun eğitim öğretim alanında büyük bir desteğe gereksinimi var. Güneydoğu yer söylenerek oradaki insanları kastettiği için var ad aktarması. C. İç Anadolu daha çok tarımsal olanaklara dayanarak yaşıyor. İç Anadolu yer söylenmiş, kişiler kastedilmiş. Burada da var. D. Marmara balıkçılık alanında yeni uygulamalara yönelmek zorunda. Marmara yer söylenerek oradaki insanlar kastedilmiş. Burada da var. Karadeniz özellikle bahar aylarında kıyıları döver, daha bir hırçınlaşırdı. Burada ad aktarması yok. Cevap E. Aşağıdaki dizelerin hangisinde sanatlı bir söyleyiş yoktur? Sanatlı söyleyiş, teşbih, kişileştirme, imgeli bir söyleyiş, yani günlük hayatta kullandığımız, günlük konuşmalarda kullandığımız bir konuşma tavrı değil de daha öznel olan, yorum katılan, edebi sanat kullanılan bir kullanımı kastediyor. Bakalım hangisinde yoktur? A. Bir ışıltı yanardı yalnız gecelerde, akşam çiçekler uykuya yattı. Çiçekler uykuya yattı. Burada bir sanat var, kişileştirme sanatı var. Yalnız geceler yine kişileştirme var. Yani burada sanatlı söyleyiş var. B. Şimdi bir rüzgar geçti buradan. Koştum ama yetişemedim. Rüzgarın geçmesi. Gene rüzgar da kişileştirilmiş. Burada da sanatlı söyleyiş var. C. Ayrı su, ayrı hava, ayrı toprak. Mevsimler ne çabuk geçerdi. Burada göremedim. D. Eskiler alıyorum. Alıp yıldız yapıyorum. Eskileri yıldız yapmak. Burada da imge kullanılmış. Yani günlük hayatta kullandığımız bir kullanım değil eskileri yıldız yapmak. Sanatlı bir söyleyiş. E. Paydos bundan böyle çılgınlıklara. Sert konuşmaya başladı aynalar. Aynaların sert konuşması. Burada da kişileştirme var. Yani sanatlı söyleyiş var. Cevap C. Somut anlamlı bir sözcük soyut anlamda da kullanılabilir. Örneğin somut anlamlı duvar sözcüğü sanki onunla aramızda aşılmaz bir duvar vardı cümlesinde soyut bir anlam kazanmıştır. Burada duvar gerçek anlamda duvar değil artık engel anlamında kullanılmış. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi böyle bir anlam değişmesine örnek gösterilemez? A. Ben ses duymaya alışmışım. Mesaj yoluyla konuşmaya bir türlü ısınamadım. Burada ısınamamak, alışamamak anlamında kullanılmış. Yani ısınmak, duyu organlarımızla hissedebildiğimiz, dokunma duyumuzla hissedebildiğimiz için somutken burada alışamamak anlamında soyut anlam kazanmış. B. Bugün bana her zamankinden daha yumuşak, daha tatlı, daha şefkatli davranıyor. Yumuşak yine dokunma duyumuzla hissedebildiğimiz için somuttur. Fakat burada kibar anlamında kullanıldığı için soyut anlam kazanmış. C. Öğlene doğru dışarıdaki soğuk biraz kırılırsa markete gitmeyi düşünüyorum. Burada soğuk sıcağın zıttı anlamında gerçek anlamda kullanılmış.
D. Kendinden önce ve kendi döneminde görülmeyen bir yeniliğin bayrağı gibiydi. Bayrak somuttur, görebiliriz. Fakat burada öncü anlamında kullanılmış, yani soyut bir anlam kazanmış. E. Onun bu katı tavrı toplantıya katılanların üzerinde soğuk bir duş etkisi yarattı. Katı dokunma duyumuzla hissedebildiğimiz bir şeydir. Yani somuttur aslında. Fakat burada katıdan kastedilen acımasız tavrı, hoşgörüsüz tavrı olduğu için soyut anlam kazanmış. Cevap C. Yukarıdaki cümlelerin hangisinde bir duyuya ilişkin kavram başka bir duyuya aktarılarak verilmiştir? 1. Güneşin yakıcı sıcağına rağmen kimse evde durmuyor, herkes sokakta. Burada duyular arası aktarma yok. 2. Yumuşak bir sesin verdiği rahatlığı insan ancak annenin ninnisinde duyar. Yumuşak ses. Ses işitme duyusuyla ilgili, yumuşaksa dokunma duyusuyla ilgili. Burada dokunma duyusuna ait bir özellik işitme duyusuna verilmiş. Yani duyular arası aktarma burada var. 3. Karşıdaki kel tepelerin ardında batan güneşin kızıllığını seyrediyorum. Burada da göremedim. 4. Sevginin aydınlığını duyanlar yüreklerinden kin tohumlarını yeşertemeyeceklerdir. Burada da yok. 5. Sıcacık bir bakış değil mi örten hüznün üstünü? Sıcacık bakış. Sıcak yine dokunma duyusuyla ilgili. Bakış görme duyusu. Burada da yine dokunma duyusuna ait bir özellik görme duyusuna verilmiş. Yani 2 ve 5. Cevap E. Uzun süre mikrofonda kalmak sanatçıyı yormuştu. Bu cümledeki altı çizili sözcükte görülen anlam olayı aşağıdakilerin hangisinde vardır? Mikrofondan kasıt sahne, sahnede kalmak. Sahne bütün, mikrofonsa parça. Parça bütün ilişkisi yoluyla burada ad aktarması yapılmış. A. Tek başına bu kadar bavulu 3. kata taşımakta bir hayli zorlandı. Burada ad aktarması yok. B. Gün boyunca masada oturup telefonlara cevap verecek, gelenlerle ilgilenecekti. Burada masadan kasıt ofiste oturup. Ofis bütün, masa parça. Burada da parça bütün ilişkisi yoluyla ad aktarması yapılmış. Cevap geldi ama diğer şıklara da bakalım. C. 2 saatlik tenis dersinde sadece topu tutmayı öğrenebilmişti. Burada da yok. D. Bir şeyler okurken ya da karalarken fincan fincan kahve içerdi. Yok. E. Uzun ince parmakları piyano tuşlarının üzerinde hızla geziniyordu. Burada da ad aktarması yok. Cevap B. Son yıllarda toplumumuzun kitap okuma sevgisinde bir kımıldanma görüyoruz cümlesindeki anlam olayı aşağıdakilerin hangisinde vardır? Sevgi kelimesi soyut bir kelime, kımıldanma kelimesi somut bir kelime. Burada olduğu gibi soyut kavramların somut kavramlarla örneklendirilmesine somutlaştırma deniyor. Yani sevgi soyut, kımıldanma somut. Böylece somutlaştırılmış oluyor. A. Bu sokağın yan yana dizilmiş kitapçılarından ancak bir ikisi kitap yayımlar. Burada yok somutlaştırma. B. Ne yazık ki kitap okumadığımız için ne kadar sıradan yaşadığımızın farkında değiliz. Burada da yok. C. Günümüzdeki yayıncılar kitabın içeriği kadar kapak düzenlemesine de özen gösteriyorlar. Burada da somutlaştırma yok.
D. Her evde küçük bir kitaplık bulunsa her şey bugün çok başka olurdu. Yine somutlaştırma yok. Cevap çıktı, bakalım neredeymiş somutlaştırma? Mutsuzluk uçurumuna düşerken tutunabilecek en güvenli dost kitaplardır. Mutsuzluk uçurumu. Mutsuzluk soyut bir kelime, uçurum somut bir kelime. İşte burada da soyut bir kavram somut bir kavramla örneklendirilmiş. Cevap E. Başım sükutu öğüten, uçsuz bucaksız değirmen, içim muradına ermiş, abasız postsuz bir derviş. Bu dizelerdeki anlam olayları ile ilgili olarak yargılarından hangileri söylenemez? Bir, nitelikçe zayıf bir kavram nitelikçe üstün bir varlığa benzetilmiştir. Yani benzetme yapılmıştır. 2. Duyular arası aktarma yapılmıştır. 3. Bir sözcük benzetme ilgisi olmaksızın başka bir sözcüğün yerine kullanılmıştır. Burada ad aktarmasının tanımını yapmış. Ad aktarması olup olmadığına bakacağız. 4. Bir kavramın anlatımında aşırılığa gitmiştir. Bu da mübalağanın tanımı, mübalağa yapılıp yapılmadığına bakacağız. Şiirimize baktığımızda başını uçsuz bucaksız bir değirmene benzetmiş. Yani benzetme geldi. Bir var. Uçsuz bucaksız değirmen kelimelerinde de mübalağa yapılmış. Değirmen uçsuz bucaksız olamaz. Burada da abartı yapılmış. Yani 4 de var fakat 2 ile 3 yok. Yani cevabımız D. Bu dörtlükteki altı çizili sözde görülen anlam olayının göstergesi aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Ey benim sarı tamburam, sen ne için inilersin? İçim oyuk, derdim büyük, ben onun için inilerim. Burada tambura yani saz, bağlama tarzı bir alet. Tamburanın içi gerçekten oyuk, yani bir ağacın içi oyularak yapılmış. Burada gerçek anlam var, içi oyuk. Fakat burada içim oyuk kelimesinin başka bir anlamı da var. Mecaz anlamda acı çekiyorum anlamı var. Yani kelimenin hem gerçek hem mecaz anlamı kullanılmış, kinaye sanatı yapılmış. A. Benzetme amacı gütmeden bir sözcüğü başka bir sözcük yerine kullanma. Bunu yapmamıştı. Yani ad aktarmasının tanımı bu zaten. Burada ad aktarması yok. B. Tek bir sözcükle anlatılabilecek bir kavramı birden çok sözcükle anlatma. Burada dolaylamanın tanımı var. Dolaylama da değil. C. Bir varlığı ya da kavramı başka bir varlığın özellikleriyle anlatmak. Burada da benzetmeden bahsediyor. O da yok. D. Bir olayın meydana gelişini gerçek sebebi dışında başka bir güzel sebebe bağlama. Hüsnü talilden bahsediyor. O da yok. E. Bir sözcüğü hem gerçek hem de mecaz anlamını düşündürecek şekilde verme. Yani kinaye sanatı. Cevap E.